Vatanımız, bayrağımız, bağımsızlığımız uğrunda can veren kahramanların hatıralarını yad etmek, şehit yakınlarımıza ve gazilerimize olan şükran borcumuzu ifade etmek istiyoruz. Sizlere sağlanan tüm imkanlar ve bugün takdim edeceğimiz madalyalar sadece şükranımızın, minnettarlığımızın küçük birer nişanesidir. Dedesinden, atasından kalan İstiklal madalyalarını gururla taşıyan torunlar olarak bizler ecdadımızda nasıl iftihar ediyorsak inşallah sizlerin soyundan gelenler de sizinle aynı şekilde gurur duyacaklar. İnşallah Rabbim onlardan razı olsun diyorum. Bu vatan toprakları için serden geçen ama canından aziz bildiği vatanından vazgeçmeyen aziz şehitlerimizin ruhu şad olsun. Başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşları olmak üzere ebediyete irtihal etmiş tüm gazilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Hayatta olan gazilerimizde de sağlık, sıhhat ve uzun ömürler diliyorum. Tekrar içinde bulunduğumuz bu mübarek Ramazan-ı Şerif ayının milletimiz için, tüm insanlık için hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Tekrar hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Bunları babanıza vereceksiniz. Tutun bakayım şöyle birer tanesini. Siz de tutun şöyle. Hayırlı olsun. Canım benim. Siz de şöyle tutun. Hayırlı olsun. He?